Mehmet Han. Hadi öbür şuradaki parka gidelim, gel. Ona sonra. Bakayım. <laughs> Yürü. Tamam.
Babam buradaki köpekleri öptü.
Evet, burası ıslakmış.
Evet.
Burada kaymayacağız. Burada arabalarını kaydırabilirsin ama.
Nerede?
Bu kapalı.
Hayır.
Aa, burada da arabalarını kaydırabilirsin. Çünkü ıslak, sen kayamazsın, tamam mı?
Birazcık.
Ama ıslanırsın. Hadi çık bakalım.
Tamam.
Nereden çıkacaksın? Hadi. Yürü bakalım.
Çocuklar nerede?
Tamam, maskemiz var, bir şey olmaz.
Ama onlar da maske değil mi?
Tamam. Aferin onlara da. Hadi sen şuradan çık bakalım. Haydi. Mehmet Han. Mehmet Han, oradan kayma, tamam mı? Çünkü ıslak. Ha, arabalarını kaydırabilirsin. <laughs> Uçtu. Bu da uçtu. Hadi sen oradaki parktan kayabilirsin. Burası ıslak. Mehmet Han, çıkıyor musun? Hadi çık anneciğim. Bu bakayım. Kuru.
Buradan mı kayayım?
Kayabilirsin, kuru.
Hayır,
Tamam, nereden istiyorsan oradan kay.
Burası batık.
Tamam, batıksa kayma. Burası ıslak ama. Öbür tarafa gel, kırmızı kaydırağa.
Gel. Mehmet Han. Mehmet Han.
Tamam anne.
Burası ıslak, burası kuru. Burası, ha, o zaman o kapalı kaydıraktan kay. Çünkü burası kirli. Yağmur yağmış. Oraya git.
Senin bir daha kaydıracağım.
Ama kapalı kaydırak daha temiz. Hadi oraya git.
Ama küçük arabam
Burada ikisi de.
buradan kaydırayım onları.
Tamam, olur. Al.
Ben de alamıyorum.
Atıyorum. Çekil, çekil atayım. Bunu da atıyorum. Kaydır bakalım. Evet, büyük araba kazandı Mehmet Han.
Evet.
<laughs> Hadi gel. Kapalı kaydıraktan kay. Gelebilirsin. Kapalı kaydıraktan gel. Evet.
Kayalım.
Kay. Bekliyorum.
Bekle.
Bekliyorum.
2, 3, 9,
<laughs> Nasıldı?
Çok güzel.
Çok mu güzeldi? Başka nereye gidelim? Şuradaki kaydırağa gidelim mi? Bak oradakilere.
Anne ben markete
Şimdi market sırası değil ama. Birazdan. Şimdi değil. Hadi. Hadi biraz da bu kaydıraklardan kayalım. O bilmiyorum ki. Çiçek tohumu. Haydi bakalım. Hangi kaydırak kuru burada göreceğiz. Koş buradan. Hangi? Hepsi kuru mu?
Evet.
Bunlar daha temiz. Buradan kayabilirsin.
Ama öbürü batık bak.
Buradan yan taraftan arabalarını kaydırabilirsin.
Gel bana.
Al bakalım. <laughs> Kaydı ya.
Kendi kay.
Hadi kaydır bakalım. Aa, büyük araba kazandı gene.
Evet.
Şimdi sıra sende. Kay bakalım.
Kaydım bundan.
Soğuk mu?
Soğuk değil.
Tamam. Bir daha kay. Al arabalarını da. Arabalarını da kaydır. Koş, hayır öbür taraftan.
Niye buradan?
Hayır öyle çıkılmaz ki.
Bak kayıyor.
Ama orayı kirletirsin. Hadi.
Mama.
Hadi öbür taraftan koş gel. Koş koş koş. Hadi önce arabalar.
Arabalar buradan.
Bakayım. Aa, küçük araba geldi bile. Büyük. Çakıldılar.
Sadece büyük araba. Sadece küçük araba kazandı.
Evet. Hadi şimdi sende sıra. Oradan.
Bu.
Hayır buradan.
Bundan kalmıyor.
Çünkü orası tozlu. Burası temiz, kaymıştın sen.
Ama artık bak.
Değil.
Toz var.
Olsun, o kadar olur. Kepçe oynamak ister misin? Biraz da kepçeye otur.
Ya bu ne?
O kırılmış anneciğim.
Ama bak ben bakıyorum.
Kırılmış ya.
Hı.
Hem ıslak o. Bak su akıyor oradan.
Anne.
Şuradan su akıyor. Buradan. Bak. Gel kepçe ıslak mı bakalım?
Islak.
Evet ıslakmış. Gel o zaman.
Toprak. Toprak.
Toprakta çamur.
Evet.
Hayır. Hayır ama. Gel. Gel öbür kaydırağa gidelim. Hı. Mehmet Han hadi.
Gel.
Ne yapacaksın?
İkisi de kazandı.
Evet. İkisi de kazanmış.
Ben de kayayım.
Öbür taraftan, burası kirli. Burası kirli.
Ama baba
Bak. Her taraf çamur aşağısı. Burası da kirli anneciğim. Oradan kayabilirsin. Hadi bay bay de kay. Bay bay.